Mutlu Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Gül reçeli yapmıştım arkadaşlar. Kıvamı, rengi harikaydı. Hemen tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer gül reçeli seviyorsanız ve daha önce hiç gül reçeli yapmadıysanız gül reçeli nasıl yapılır, gül mayası nasıl hazırlanır, her gülden reçel yapabilir miyiz? Tüm detaylarını videomda sizler için elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İsterseniz yapıp taze taze tüketin, isterseniz de gül mayası olarak hazırlayıp buzluğunuza atın. Daha sonra gül reçeli yapabilmek için detayları kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Şimdi her gülden reçel olur mu? Maalesef olmaz. Kadife güllerden, bu kalın yapraklı güllerden olmaz arkadaşlar. İnce yapraklı, hafif e, kokulu, böyle açık renkli güllerden gül reçeli yapabiliriz. Aslında makbulü Isparta gülüdür. Fakat Isparta gülünü de hepimizin bulma şansı maalesef yok. Geçtiğimiz günlerde bayram dolayısıyla köydeydik. Böyle köyde bahçelerde ince yapraklı, hafif kokulu, açık renkli bu güllerden görünce reçel yapmak için hemen topladım. Ve bahçeden de sizlerle şöyle küçük bir parça videomda paylaşmak istedim. O kadar güzel kokuyordu ki arkadaşlar. Hepsi de çok güzeldi. İnce yapraklı, hafif kokulu e, güllerden toplayabiliriz. Gül reçeli yapabiliriz. Kendi bahçemdeki yine ince yapraklı bu güllerden de birkaç tane e, koyu renkte olanlardan da topladım. Gül reçelime renk ve koku vermesi için. Topladığım gül yapraklarımı aynı gün reçel yapmamıştım ben. iki üç gün buzdolabının alt bölümünde poşette bekledi. Hiçbir şey olmadı. Ama yine de şöyle içine bir bakıyorum. Renginde kararma varsa veya böyle solmuş olanlar varsa seçip ayıkladım içinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gül yapraklarım oldukça ince ve açık renkte olanları kullanıyorum. Burada toplamda yirmi yirmi beş tane e, gülüm var. O şekilde sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Gül yapraklarımı soğuk su ile üç dört defa bu şekilde hafif böyle yumuşak hareketlerle ovalayarak yıkıyorum ve suda çok bekletmiyorum. Hemen süzgeye alıyorum. Çünkü suyla temas edince rengi böyle hemen kararı veriyor. O yüzden suda çok bekletmeyelim. üç dört defa yıkadığım gül yapraklarımı suyunu tamamen süzmesi için süzgede beklettim. Tamamen suyundan süzdürdüğüm yapraklarımı şimdi uygun bir kaba alıyorum. Gül reçeli yapmanın ilk aşaması gül mayasını hazırlamaktır. Gül yapraklarımın üzerine yarım limonun suyunu sıktım ve yarım su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Bu şekilde elimle ovalıyorum. Bu şekilde hazırlama yöntemine gül mayasını hazırlamak deniliyor. Bunu yapmaktaki amacımız arkadaşlar gülün rengini çıkartmak, aromasını çıkartmak ve biraz da gül yapraklarını yumuşatmaktır.
Tamamen böyle yumuşayana kadar beş on dakika bu kadar, bu şekilde ovalayarak gül yapraklarını iyice küçülttüm. Ve uygun bir kavanoza alıyorum. Şimdi buzdolabımızın alt bölümünde en az bir gün, en fazla iki üç gün bu şekilde gül mayasını bekleteceğiz. Gül mayası olarak bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuya da atabilirsiniz. Kış aylarında taze taze gül reçelini yapabilmek için. Eğer imkanınız varsa toplayın gül yapraklarını ve bu şekilde gül mayası olarak hazırlayıp buzluğunuza atın arkadaşlar. Hiç dışarıdan e, almak istemeyeceksiniz gül reçeli. Hazırladığım gül mayamı şimdi buzdolabında en az bir gün, en fazla üç dört gün bekletebiliriz. Ben üç gün beklettim. Dördüncü gün artık reçelimi yapmaya başlıyorum. Yarım kiloluk kavanozun yarısı kadar gördüğünüz gibi e, gül mayam var. Aynı ölçüdeki yine yarım kiloluk kavanozla iki kavanozda su kullandım reçelimi yapmak için. Ve kaç su bardağı suya denk gelmiş sizler için ölçerek tencereme alıyorum. iki yüz milimlik su bardaklarıyla yedi su bardağı suya tam denk geldi. Evet, yedi su bardağı suyu ocağımın büyük gözünde orta ateşte kaynamaya bıraktım. Su kaynamaya geçince gül mayamı içerisine ilave ediyorum. Ve bu şekilde bir on on beş dakika kadar orta ateşte gül yapraklarını önce su ile haşlıyoruz. Bunu yapmaktaki amacımız, şimdi gül reçeli diğer yaptığımız reçeller gibi böyle hani meyve olmadığı için arkadaşlar çabuk kıvama gelmiyor. Eğer biz baştan şekeri de ilave edip bu gül yapraklarıyla birlikte kaynatarak gül reçelimizi yaparsak ya yapraklar böyle, çünkü geç, yani bir saat kadar falan bir süre sürüyor kıvam alması. Fazla kaynadıkça böyle gül yaprakları çok dağılabilir, hamur gibi olabilir ya da böyle kaynaya kaynaya kıtır kıtır olur, sertleşir. Bu da yerken ağzınızda gıcır gıcır bir tat bırakabilir. İşte bunu önlemek için öncelikle gül yapraklarını sadece suda on beş yirmi dakika bu şekilde haşlıyoruz. Elimle kontrol ettim. Biraz yumuşadıysa tamam demektir. Şimdi gül yapraklarını tenceremden çıkartıyorum. Artık şekerini ilave edebiliriz. Toplamda tenceremde şu anda yedi buçuk su bardağı suyum var. Üzerine altı su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Eğer sizler daha yoğun lezzette bir şeker tadı olan gül reçeli yapmak isterseniz yedi su bardağı suya yedi su bardağı toz şeker kullanarak da tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi şerbetimiz bu şekilde arkadaşlar, biraz kıvam alana kadar orta ateşte kaynatıyoruz.
Toplamda bir saat kadar sürüyor reçelimizi yapmak. Ara ara kontrol ediyorum. Biraz yoğunlaşmaya başladığında, üzerinde büyük büyük baloncuklar oluştuğunda şimdi gül yapraklarını tekrar tencereme ilave ediyorum. Ve istediğim kıvama gelene kadar ara ara karıştırarak reçelimi kaynatmaya devam ediyorum. İlk başta kaynarken böyle rengi sanki böyle güzel görünmüyor ama kaynadıkça, kıvam aldıkça arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu aşamada rengi güzel olmazsa lütfen korkmayın, endişelenmeyin, telaşa kapılmayın. Kaynadıkça, aromasını, rengini verdikçe reçelimiz tam rengine geliyor. Şimdi küçük bir porselen kahve fincanı tabağım var. Bir on beş yirmi dakika buzdolabımın buzluk bölümünde beklettim. Tamamen soğuttum. Reçelden alıp döküyorum üzerine. Eğer akmıyorsa ya da ağır akıyorsa reçelimiz tabakta, o zaman reçelimiz artık kıvama gelmiş demektir. Bu aşamada bir beş dakika daha kaynattığım reçel artık olmuş demektir. Ocağın altını kapattım ve aldım ocaktan. Hemen sıcakken hiç soğumadan kavanoza dolduracağım. Rengini, kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Hele kaynarken o kokusunu bir hissetseniz tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz, garanti veriyorum. Çok güzel kokmuştu inanın. Ve kıvamı, rengi de harika oldu reçelimin. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Şimdi sıcaklığı hiç kaybolmadan kavanozuma reçelimi dolduruyorum. Ve kapağını sıkıca kapatıyorum. Sıcak olduğu için dikkat edelim, elimizi yakmayalım arkadaşlar. Bu şekilde hemen tezgahımda ters çevirdim. Üzerine de kalın bir havlu kapatıp tamamen soğuyana kadar dinlendirdim gül reçelimi. Kapağı eğer içe çökmüşse tutmuş demektir. Geri kalanını da yine böyle bir kavanoza doldurdum. Sizlere kıvamını, rengini göstermek istiyorum. Aslında hala ılık şu anda reçelim ama bence kıvamı çok güzel. Rengini görüyorsunuz. Mis gibi kokusu kaynarken bütün mutfağımı sarmıştı. Rengi, kıvamı harika olmuştu. Eğer bulursanız gül yaprağı ister bu şekilde yapıp taze taze tüketin, isterseniz de gül mayası olarak hazırlayıp buzluğunuza atın.
İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Daha çok izleyiciye ulaşmamı ve kanalımın büyümesine destek olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.